Selamünaleyküm takipçilerim. Size bugün merzifon çöreği yapacağım. Bir su bardağı sütünü boşalttım. Bir yemek kaşığı tereyağı. Şimdi 2 su bardağı süt. Yarım çay su bardağı patatesin, haşladığım patatesin suyundan aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı tuz. 1,5 yemek kaşığı şeker. Bir paketten bir çay kaşığı fazla instant maya. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Şimdi burada 6 bardak unum var. Yavaş yavaş hamurumuz cıvık olacak. Şimdi burada 4 tane haşlanmış patatesim var. Onu da içine dökelim. Hamurumuz böyle cıvık olacak. Kanalıma abone olun takipçilerim. Teşekkür ederim. Abonelik ücretsiz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bunu da koyayım. 6 bardak un. Takipçilerim. Hamurumuz böyle cıvık olacak.
Sizin sayenizde buralara kadar geldim takipçilerim. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorum yapıyorsunuz. Böyle olacak takipçilerim. Şimdi bunu en az bir saat dinlendirelim. Bir saat sonra görüşelim takipçilerim. Takipçilerim, hamurumuzun mayası geldi. Ben biraz böyle maya kokusunu çıkaralım. Şimdi bunu tepsimize alalım. Şimdi bunu böyle elimi yağa batırayım. Şimdi bu 20 dakikada tepsi mayası gelecek takipçilerim. Üzerini örteceğim. Şimdi 20 dakika sonra görüşelim. Şimdi takipçilerim, tepsi mayamız da geldi. Şimdi elimi yağa batırıyorum. Böyle. İki elimle yapayım dedim, yapamadım. Şimdi bunu 180 derece fırında altı üstü kızarana kadar 40 dakika pişirelim. Pişince görüşelim takipçilerim. Üzeri için birazcık susam, çörek otu ile. Şimdi takipçilerim, ekmeğimiz pişti. Böyle yumuşacık, bak pamuk gibi. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın takipçilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.